Evet değerli Art T V izleyenleri, bir mandarinin dünyasıyla buna mukabil dünyaları mukayese ederek hem zihniyetleri çözümleyerek söylem analizine tabi tutuyoruz. Hem de bunun ötesinde dünyada ne olup ne bitiyor diye bir ufuk turu mahiyetindeki gündem oku- okumalarımızı sürdürüyoruz. Şimdi bir kısım daha var bu röportajda. Kapıları erken açtık diyor. Hangi kapılar acaba? Yanus Tapınağı'nın kapıları mı? Şimdi biliyoruz eski Roma'da o tapınağın kapıları bir açıldı mıydı o savaş ilanı demekmiş. Normal zamanda sımsıkı kapalı dururmuş. Savaşa ve barışa karar veren Roma putu Janus'muş. Kapıları açıldığında bu ilan-ı harp manasına gelirmiş Roma'da. Kapıları erken açtık diyor. Şimdi demek ki kapıların açılması mesele değil ama timingi önemli. Ne zaman sımsıkı kapalı durur, ne zaman açılır. Bu önemli demek ki. Zamanlama önemli. Nasıl ki stratejide bekleme önemliyse, ricat önemliyse, hazırlanma ve sevkül ceyş, yani lojistik hatlarının, ikmal ve lojistik hatlarının işlerliği ve işlekliği önemliyse demek ki bu savaş ve barışa karar vermede timing önemli demek ki. Türkiye'nin verdiği süre önceki gece bitti. T S K yoğun top, roket ve drone atışıyla hedefleri vuruyor. Putin'in telefon görüşmesinden sonra bunu onayladığı bilgileri geliyor. Bundan sonra ne olur? Başlamış olan operasyon zaten devam eder. T S K Suriye ordusu üzerinde ciddi bir baskı icra etmeye başladı. Şimdi bu baskı satrançtaki stratejileri anımsatan bir şey. Ağır ağır ve usul usul bir karenin veya bir taşın veya bir satranç nahiyesinin üzerinde kuvvetleri yoğunlaştırmak. Yani şimdi Suriye ordusu üzerinde ciddi bir baskı icra etmeye başladı. Vurduk demiyor da ya da yıp-, yıpratmaya matuf. Vurma bile söyleyeyim, baskıyı arttırmaya başladı. Baskı aynı zamanda tabiatıyla Rusya'nın da göz yummasıyla yapılabiliyor.
Şimdi Rusya için aslında herhalde Suriye'deki varlığı çok tali, belki üçüncü bir, mes- bir meseledir. Yani <clears throat> Türkiye gibi büyük bir gaz müşterisiyle bütün antlaşmaları falan feshetme boyutuna varacak bir mücadeleye girer mi? Şimdi bir de o var. Türkiye yağlı bir müşteri, müşterisi Rusya'nın. Yani Suriye gibi Rusya'nın hangi menfaatinde olduğu anlaşılmayan parasal anlamda bir bölge için Türkiye ile bütün o kontratlarını ve hatlarını iptal eder mi Rusya? Suriye ordusu çok ciddi bir zayiat vermeye başlayınca düşünülmesi gereken acaba Türkiye'nin istediği şekilde gözlem noktalarının gerisine çekilebilir mi? Şahsen olabileceğini sanmıyorum. Şah çekiyor. Şahsen M beş otoyolunun önemini anlattık. Buraya kadar Rusya'da göz yumdu. Burada oturup topyekün geriye gitmek gibi bir şey söz konusu olmaz. Rusya neden izin veriyor? Çünkü Türkiye vurulduktan sonra zor duruma düştü. Benim haberim olmadan diyerek bu işi geçiştirmeye çalıştı. Aslında haberi var fakat Türkiye ile ilişkileri bozmayacak şekilde davranması lazım. Rus taktiği bir taraftan yapıyor, bir diğer taraftan vah vah diyor. İnişli çıkışlı bir politika izliyor. Gelinen nokta Rusya yönünden de yeterlidir gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. <clears throat> Putin ve Erdoğan'ın beş Mart'taki görüşmesinden bir sonuç çıkar mı? Çıkmaz. Esas itibariyle çıkabilecek en önemli karar ateşkes kararıdır. Suriye tarafından baktığımız zaman Esad kendi hedefine olabildiğince yaklaşmış durumda. Peki acaba Esad başarılarını mütemadiyen bir süre daha sürdürdü, Hatay'ı da alır mı acaba? Şimdi olur ya, hiç düşünmedik bir şey olur. Esad kaybettiği rejimi ve topraklarını istirdat ettiği gibi Hatay'ı da alıverir. Şimdi bakınız kimse <laughs> kimse böyle düşünmüyor. Herkes çok şey bir iyimserlik içinde. Yani hani olmaz olmaz. Şimdi bütün topraklarını geri aldığı gibi öteden beri hak iddia ettiği Hatay'ı da alıverir mesela. Şimdi kimse mes- meselenin bu şeyini düşünmüyor.
Gelinen nokta Rusya yönünden de yeterli gibi gözüküyor anladığım kadarıyla. Hmm. Zayiat veriyor ama oradan geri gitmeyecek. Buna karşın Türkiye'de bütün bu bombardımanları yapmak suretiyle tırnak içinde intikamını almış olacak. Tabi intikama inanmayacak kadar realist bir diplomat olduğu için onu tırnak içinde söylüyor. Yani bu tabi sokak kavgası değil. Jeopolitik bir mücadele olduğu için intikam olmaz bunda aslında. Yani buna er meydanı derler, bunda söz olmaz diyor ama burada söz konuşuyor. Şimdi intikam olmaz orada, tırnak içinde olur. Şimdi aslında fikrimce gereksiz düşmanlıklara kesinlikle e, tevessül etmemek lazımdır ama o şey var ya başımızdaki eli maşalı Kasımpaşalı, işte o gereksiz düşmanlıklara demek ki ülkeyi sevk ediyor demek ki. Ötesine geçtiğimizde bu savaşa gitmektir. Bir limit çiziyor, bir had öte. Yani bu bankacılıktaki limit kavramı var ya, demek ki bu diplomaside de var. Aslında şimdi ben de uluslararası ilişkiler tahsili gördüğüm için şimdi bu devletlerin dış politika emellerinin sınırlı tutulması daima dış politikanın idaresinde bir altından kural olarak tavsiye edilir. İkincisi, silahlı kuvvetlerin dış politikanın yapanı değil bir enstrümanı olması gerektiği vurgulanır. Ayrıca üçüncüsü de bir altın kural da dış politikada efkar umumiyenin ne dediğine pek bakılmaz. Devletin âli menfaatleri neyse o işin mandarinleri kapalı kapılar ardından diplomatik antlaşmaları ve müzakereleri akdeder ve kimse ne, ne olup ne bittiğini anlamadan bir düzen kuruluverir. Şimdi benim anladığım uluslararası ilişkiler böyle idi ama acaba uluslararası ilişkilerin bugünkü dünyada ve küreselleşme şartlarında daha ziyade bir public diplomasiye dönüşmesi mi bunu biraz gölgedi? Yani diplomasi kapalı kapılar ardında değil de bir takım yetkililerin hatta internette beyanat vererek Twitter'dan, Facebook'tan ve sosyal medya ağlarından siyasi mesajları vererek yaptıkları bir iş haline mi geldi acaba? Yani bugünkü çağın e, çağın ruhu mu değişti acaba? Şimdi Napolyon Bonaparte falan döneminde herhalde ve o müteakip dönemde öyle bir şey olamazdı. Şimdi mesela bu Henry Kissinger'ın Diplomasi kitabını okuduydum ben. İş Bankası yayınlarından çıktı. Kalınca tuğla gibi kitap. Şimdi orada diplomasinin inceliklerini anlatırken Kissinger'ın bahsettiği dünya ile bunun hiçbir alakası yok. Yani yoksa acaba hala öyle bir düzen var da halka oynanan tiyatroda o Twitter'ın kuşlarını mı yönetenler konuşturuyor acaba? Yani şimdi ben de bilmiyorum onu. Düşünmeye, anlamaya çalışıyorum. Bunca olaydan sonra Türkiye Esad rejimiyle ateşkese yanaşır mı? Mütareke. Mütareke. Yanaşmalı. Yapmadığı takdirde burada bir barış da yoktur. Türk ordusu Rusya ile rejimi hiçbir şekilde gözlem noktalarının gerisine süremez. Yani Rusya artı rejim kuvvetleri demek istiyor. Ya Rusya'nın desteklediği ve bilhassa hava küresini kilitlediği Suriye devletini bir noktadan fazla sıkıştıramaz demek istiyor. Ve bir hattan daha çok. Rusya artı Suriye. İkinci bir adım da siyasi çözüm falan olamaz. Bizim burada uluslararası hale getirmememiz lazım. Bizim bunu uluslararası hale getirmememiz lazım. Yeni bir Soçi mutabakatı yapmamız şarttır. Rusya diyor ki M dört ve M beşi bana bırak. Bunlar sanki satrançtaki kareler gibi ama M harfi yoktur satrançta. E, satrancın notasyonunda o H'de biter. Burada M var. M dört M beş karesini bana bırak diyor. Merkezi şeyleri o E dört, E beş, D dört, D beş gibi tahtanın ortasındaki e, stratejik bölgeyi bana bırak diyor. Şimdi o bırakıldığında genellikle aslında mücadele kaybedilir. Rusya diyor ki M dört ve M beşi bana bırak. Öbür tarafta sana bir güvenli bölge bırakalım diyor. Tahtanın kenarında.
Bu güvenli bölgeye de göçmenleri yerleştir. Ben bir adım daha ileri giderek Hatay'ın güneyinden başlayıp Elbap'a kadar güvenli bölge olarak düşünüyorum. Şu saatten sonra Türkiye için risk söz konusu mu? A B D ve NATO devreye sokulduktan sonra artık Türkiye'nin arkasında başka bir desteğin de var olduğunu görmek lazım. Bu arada tabii ki A B D Türkiye'nin Rusya'dan uzaklaştırılması için daha ne yapılabilir bunu araştırıyordur. Türkiye ve Rusya'nın kankalığı zarar görmüştür. Şimdi demek ki günümüzün e, okuruna hitap etmek için Mandarin tipolojisinden bir kişi de pekala kanka kelimesi gibi nevzuhur bir kelimeyi sarf edebiliyor demek. A B D Türkiye'ye Patriot verir mi? Yepyeni bir durumla karşı karşıya kaldık. Öngörülebilirdi ama fiili durum olarak ortaya çıktı. Türkiye ve Rusya aslında karşı karşıya gelebileceklerini daha fazla hissettiler. Türkiye'nin hava savunma sistemi falan yok. S dört yüzler aktive edildiği takdirde, faal hale getirildiğinde Rusların kendilerine karşı bunların kullanılabilmesini sağlayacak bir noktada olacağını düşünemiyorum artık. Dolayısıyla ya buradaki sistemlerde kendilerine karşı kullanılamayacak şekilde programlamaya gidecekler ya da başka bir şey olacak. Aksi takdirde insan bu şekilde kendi ayağına kurşun sıkmaz. Yani kanadına aslında, kendi kanadına kurşun sıkmaz. Buna karşın <clears throat> A B D'den Patriot istedik. Peki şimdi ben şunu anlamıyorum. Şimdi Rusya gibi bir dünya devi var ve Türkiye gibi bölgesel bir kuvvet var. Orta boy bir devlet. Şimdi bu er meydanında bunların birbirinin denge olması mümkün değil. Pehlivanın biri kırk türlü oyun ve fen biliyor. Biri ise daha acem pehlivan. Üstelik yani komşusu acem pehlivan var. Onun kadar da oyun bilmiyor. Peki nasıl bu ikisi bir arenada peki güreşiyor? Çayırda ya da güreşiyor. Üstelik şimdi biri biriyle e, öyle ilişkilere girmiş ki biri diğerine daha fazla bağımlı. Şimdi Türkiye enerji alıyor oradan.
Rusya da para alıyor. Ama Rusya'nın parası kesilse bile kısa bir süreyle Türkiye'nin enerjisi kesildiğinde Türkiye zarar görebilir ama Rusya'nın kesesine biraz zarar gelir. Şimdi üstelik savunma konusunda da o kadar çok Rusya'ya bağımlı kalınmış ki birçok şey oradan tedarik edilmiş. Peki böyle bir durumda Rusya ile bir savaş hali söz konusu olursa <clears throat> acaba Johnson, <clears throat> Johnson mektubunda öyle değil miydi? Amerika sizi Rusya'ya karşı koruyamayabilir diye mektup yazılmıştı. Şimdi peki Amerika'ya böyle bir yaklaşma da rapprochement mümkün değil deniliyor. Peki o zaman ne olur? Peki demek ki buna rağmen, bu bağımlılığa rağmen Türkiye Rusya'ya karşı bir şey olarak, bir jeopolitik aktör olarak durabiliyorsa acaba bunu nasıl izah etmek lazım? Şimdi çelişkiler oldu kesin, yani bu söylemde bir çelişki var. A B D Türkiye'ye Patriot verir mi? Şimdi onu okuduk. Kendi ayağına kurşun sıkmaz dedi. Kendi kanadına füze atmaz demek lazım. Buna karşın A B D'den Patriot istedik. Türkiye hem S dört yüz hem Patriot'tan vazgeçmeyen tutumunu ortaya koyuyor. Buna karşılık mevcut konjonktürde A B D S dört yüzden vazgeçmemizi yine ön şart olarak kullanacaktır diye düşünüyorum. İşlerin biraz daha karışık hale gelmesi mümkün. Şimdi peki Ankara'ya konuşlandığı, Mürtet Hava Meydanı'na konuşlandığı, dünya alemi ilan edilmiş şeyler sökülürse o zaman Türkiye tükürdüğünü <laughs> yalamış olmayacak mı? Amiyane tabirle. Türkiye tükürdüğünü yalar mı? <laughs> Gelelim sınırların açılması kararına. Türkiye doğru mu yaptı? Erken açtık. Zamanı mıydı? Tam bir kambur dağı sırtıma yüklenmiş. <clears throat> Onun mücadelesi <clears throat> altındayken hudutları açtım. Hadi gidin. Burada bakacaksınız. Siyasi çözüm, barışçıl çözüm artık fevkalade sıkıntıya girmiş. Destek aradığım taraflar destek vermiyorlarsa o zaman kozlarımı ortaya koyacağım. Benim şu anda sıkıntım Hatay hududuma dayanmış iki milyon insandır.
Öbürleri zaten yıllardır burada. yirmi beş binin gitmesi ne fark eder? Mandarin rasyosu bu. İntikam duygusu olarak ortaya konuyor. Avrupa'dan bunun karşılığında ne bekliyorsunuz? Hiçbir şey beklemiyorum. Yeni yaptırım geldi zaten. Bunlar göstermelik demiş. Şimdi demek ki savaşın bir de bu cephesi var. Yani cephedeki askerin kafasına ne zaman hangi bombanın geleceğini bilemeyen bir tedirginlikteki e, askerin savaşı var. Bir de diplomasi de e, stratejik bir mücadele olarak bir nevi savaş simülasyonu gibi diye de düşünülebilirse savaşın bir de diplomasi e, sahnesi var demek ki. Bir de belki de ne muharip olan ne de devletli olan halk var ki onlar da hangi konuda savaşı algılıyorlar? Enformasyon bombardımanıyla savaş onlara hatırlatılıyor. Bir de sağda solda bir terör hadisesi olduğunda bunun savaşla ilintisi uzmanlarca, televizyona çıkan uzmanlarca kurularak hatırlatıyor ve böylece biz bir yerde bir müessif bir hadise olduğunda bunun hangi jeopolitik aktörün hangi maşasının maşası tarafından yapıldığı konusunda bilgilendiriliyoruz. Ama hakikatin ne olduğunu da hiçbirimiz bilemiyoruz.